Bu hafta yani 5. haftada olasılık duygusunu yeniden kazanmakla ilgili birkaç okumalar yapıldı. Daha sonrasında bolca alıştırma vardı. Geçen hafta çok alıştırma var demiştim. Yanılmışım, bu hafta daha fazlaydı. Görevler de fazlaydı. Bir de şöyle bir durum var. Yani açıklarken kadın biraz daha detay verdiği için olduğundan daha uzun görünüyor bazı görevler. O yüzden ben kendi Notion template'ında yazarken olabildiğince minimize ederek o maddeleri veya soruları yazıp kendim cevaplamaya çalışıyorum. Çünkü bir süre sonra baktıktan sonra benim de yanıtlara ulaşırken zorluk çektiğimi fark ettiğimden kaynaklı bu açık kaynakları da sizinle paylaştım. Eğer kitaba sahip değilseniz ben de hem İngilizce hem de Türkçe olarak PDF'leri mevcut. Videonun açıklama kutusunda hepsi yer alacak. Bir de orada bir link daha görebilirsiniz. O da Notion template link. Yani duplicate de edebilirsiniz sanırım. Kopyalayabiliyorsunuz zaten. Herkese açık, yani oradan ulaşabilirsiniz. Bu hafta benim şu yaşıma kadarki hayatımda ilk defa bu kadar fazla bir şey çizdiğim, ürettiğim, gerçekten paylaştığım en dolu hafta falandı. Yani bakın ben 23'ü doldurmuş, 24 yaşı içerisinde olmuş bir insan olarak ben hayatımda arka arkaya hiç bu kadar bir şey oluşturmadım. Hani bahsettiğim o işle alakalı veya kişisel projelerle alakalı şeylerden bahsetmiyorum. Bazen bir gecede proje bitirdiğim de oluyor. Ne kadar sağlıklı tartışılır ama ben daha önce çizim yapmamıştım. Kafamdan böyle bir şeyleri hiç dökmemiştim ve gerçekten bir berraklık geldi üstüme. Hani ikinci haftada bahsediyordu işte üzerinizde bir aydınlık gelecek. İşte şunları daha rahat yapabileceksiniz falan. Ben diyordum ki okey Julia abla, hani inanıyorum sana ama hani <laughs> bakacağız artık falan diyordum. Ama gerçekten ben bu hafta zaten Instagram'da beni takip ediyorsunuz, görmüş olabilirsiniz. Kendimi daha rahat ifade etme, istediğim şeyleri direkt aktarma, yansıtma, aklımdakini blokaj olmadan dökebilme imkanı kazandığımı düşünüyorum ve bir önceki videomun sonunda da hani blokaj kalktı, işte cevaplar geldi tarzında bir şey paylaşmıştım. O video 21 Mart'tan olan bir videoydu. Yine bu birazcık daha yaratma süreciyle bağlantılı olduğu için bu konu içerisine giriyorum. Orada hani bir tasarımcı olarak sanat eseri oluşturma gibi bir şeyden bahsetmiştim. 21 Mart. Hani yaklaşık 3 hafta önce gibi bir şey. Ve benim aklım o kadar karışık ve hani yanıtsızmış ki. Hani videoyu editlerken bile şey oldum. Hani evet bu böyle, hayır bu, şunu daha çok beğeniyorsun, şu şekilde ilerledin gibi. Gerçekten hem bu bir önceki haftalarda bahsettiğimiz kişisel kimlik kazanımı, işte güven kazanımı, bu haftaki olasılıklara inanç gibi kısımları gerçekten adım adım canlı olarak hani ilerlediğim yolda görmeye ve hani fark etmeye başladım. O yüzden bu hafta Onun gerçekten yani geçtiğimiz haftaların sonucu gibi bir şeydi. Hani bakın bunu okurken o kadar şoka girdim ki. Böyle kitapta yazan şeylerin hepsi benim yapmak istediğim ama hani belirli nedenlerden dolayı yapamadığım ya da kendime dediğim gibi blok koyduğum şeylerden birkaç tanesiydi. Ve görevlerde geldiğimizde göstereceğim ama bakın Birkin'im ve kamerada <laughs> şeylerim ayraç olarak kullanmışım. Paraşütle atlama, tüple dalış. Ben bir önceki videoda nelerden bahsettim? Tam olarak size bunları söyledim. Daha sonrasında ne diyor? Oryantal dans ve Latin dansı. Merhaba ben. Sign me up. Daha sonrasında şiirlerimi yayınlamak. Ben hiç şiir yazmadım ama sürekli bahsediyorum size şansım oldukça. Şiirlere çok hani ilgi alaka duymaya başladım son birkaç aydır falan. Hani okuyorum, işte incelemeye, anlamaya çalışıyorum. Ve bunu bir önceki Defne ile haftalık medyada bahsetmiştim. Ve bu hafta ya da sonraki hafta o da gelecek. Ama orada bir Jim Jarmusch'un filminden bahsettim sanırım, Paterson diye. Eğer şiirle alakalı böyle bir sevdanız varsa ya da hani bilmiyorum biraz daha yakınlık hissettiğiniz bir konu başlıysa o filmi size öneriyorum. Paterson, Jim Jarmusch'un filmi. Ben Mubi'den izlemiştim bu arada. Ama başka yerlerden bulabilirsiniz sanırım. Alıştırmalardan ilk olanı Erdem Tuzağı Testi diye bir şey. Burada 10 tane soru cümle var açıkçası. Bunları birazcık okuyarak birkaç tanesini yanıtlayarak sizinle devam edeceğim. Ama şöyle bir durum var ki ben bazılarını paylaşmayacağım. <laughs> Şimdi ilk mesela hayatımdaki en büyük eksiklik. Benim seyahat etmek dedim. Vallahi yalan değil. Gerçekten en büyük eksiklik o. İkincisi hayatımdaki en büyük haz. Zaman yönetiminizi iyi yapıyorsanız buna net cevap verebilirsiniz ama biraz tehlikeliyse hani zamanınızı en çok ayırdığınız şey ne? Onu yazın diyor. 10 tane soru var. Birkaç tanesi daha devam ediyor. Bir sonraki alıştırmada yasaklanmış hazlar diye. Burada sevdiğiniz, çok keyif aldığınız şeyler ama belirli sebeplerden kaynaklı, belirli bloklar olmuş, gerçekleşememiş, yarım kalmış hayaller diyor. Bunları gerçekten olağanüstü, imkansız olarak düşünseniz bile yazın diyor. Çünkü imkansız olmadığını göreceğiz ama hani siz yeter ki aklınızdaki o derin kuyuda köşede kalmış her şeyi buraya çıkartın. Çünkü haftalar ilerledikçe zaten sabah sayfalarını yazmaya devam ettikçe bir de mutlaka yazıyorsunuzdur umarım. Çünkü iyi geliyor ve bu tarz soruları daha kolay cevaplamayı sağlıyor. Dansa gitmek, eskiz defteri taşıyarak gezmek, paten yapmak, kovboy çizmesi satın almak. Bunlardan birkaç tanesi benim önceden hani hiç yapamayacağımı düşündüğüm ama çok yapmak istediğim şeylerden bir tanesi. Gerçekten bir eskiz defteri taşımaktı. Ve ben hani bu olağanüstü bir şey olmayabilir bazıları için ama benim için çok olağanüstü bir dönem. Hatta bir vlogum var. Bu ceketi giymiştim. Orada defteri almıştım falan. Eğer izlerseniz bakabilirsiniz kanalımda. Ama mesela hani dansa gitmek hala bende listede var. Daha sonrasında uçma dersleri almak, tatile çıkmak, bir oyun yönetmek gibi şeyler var. Ben yazdım ama Julia ablanın dediği her şeyi %100 okey diyerek gitmiyorum bazen. Çünkü bu aşamada olan bir kişi için ve yani bu aşamayla devam eden birisi için yasaklanmış hazlar demek doğru gelebilir ama benim şu anki inanç Düzeyim, kendime verdiğim belirli değerler, belirli standartlardan ötürü ve kendimle konuşma olarak bahsediyorum. Yasaklanmış haz demek istemiyorum. Çünkü yasak değil. Yani çünkü hiçbir şey... Ben eğer dersem ki dansa gitmek benim için yasak ama ben çok seviyorum. Ben bunu somutlaştırmış oluyorum. Çünkü sözle dile getirdiğiniz zaman ne derseniz deyin o daha solid bir hale geliyor. Bloklar var. O yüzden yazmadım. Ben zaten ne olduğunu biliyorum ama ben yasak listesi yazmak istemedim. Yani o yüzden yazmadım. Eğer yani bilmiyorum bir şeyi okurken, bir şeyi araştırırken veya bir kaynakla devam ederken %100 inanarak gitmek ya da %100 aynı şeyi takip ederek gitmek bu noktada benim için çok okey olmadı. O yüzden dediğim gibi bana bu yasak ya da işte ben şunu yapamıyorum diye söze getirmek istemediğim için bazı şeyleri yazmadım. Daha sonrasında istek listesi, yani teknik olarak wish list. Bu işte Pinterest boardlarınızda koyduğunuz şeyler, yaptığınız o sene başındaki vizyon boardlar. Zaten bu haftanın görev listesi birazcık sanki Pinterest üzerinde çalışarak yapılabilecek şeyler gibi de geldi bana. Çünkü her şeyi imge dosyası aç ya da işte görselini ekle, fotoğrafını çıkar, karşına koy gibi şeyler dediği için bunun en pratik yolu gerçekten Pinterest. Ama ben bir tane daha böyle mood board'umsu bir kolaj sitesi daha keşfetmiştim. O sitenin ismini tam hatırlayamadım ama çok da kullanmıyorum şu an. Ama bence daha özgür bir alanla çalışmanızı sağlayacak. Onun linkini ben açıklama kutusuna koyayım. Belki ben de denerim. Ama o bir dipnot. İstediğiniz şeyi yazıyorsunuz. En sonuncusu özellikle bunu isterim ki. Ben açıkçası Birkin'imi koydum. Daha sonrasında Mid-Century Modern evimdeki B&B Italia, Camelonda mı okunuyor? Onu koydum. Ondan sonra devam ediyorum. Sonrasında bakın ben bunları gidip şeyden çıktılarını falan aldım. Çok uzun sürdü bu arada da. Kendi yaptığım çizimlerin de çıktılarını aldım. Bulunduğum alanı koymak istedim. Bir vision board koyuldu, bir fashion fits koyuldu. Bunları böyle biraz daha isterim ki hale getirerek yazdım. Hepsi materyal gibi geldi. Sonrasında dedim ki <laughs> hepsi materyal mi de falan. Ondan sonra biraz düşünerek hani gerçekten biraz daha tartarak yazmak istedim. Çünkü hani hepsini sıfırdan aklıma ilk geldiği şekilde yaklaşık geçen hafta 5 kere, bu hafta da 2 kere yazdığım için biraz daha tartarak istediğim şeyleri yazmak istedim. Benim için daha değerli olan şeyleri. Nasıl hissetmek istediğim, nasıl hissetmeye devam etmek istediğim gibi şeyler de vardı. Ama yalan yok yani. Hani Birkin de var burada. Haftanın son ve aslında daha ana kilit noktaları görevler tabii. Şu an görevlere geçiyoruz. Bunu yapmak istemediğim için bunu es geçerek devam ettim ama ne olduğunu size söyleyeceğim. Bir numarada destekleyici bir tanrıya gerçekten inanamayışımın nedeni 5 şikayet sıralayın. Tanrı bunu kaldırabilir. Şikayetim yok yani. İnanmama gibi bir durumum yok. O gücü, o ana kuvveti ne olarak adlandırmak isterseniz adlandırın. Herkese göre değişebilir. Kimseyi de yargılamayın tercihlerinden ötürü. Ama Ben zaten varlığına inanıyorum ve zaten belirli bir gücün üzerinde etkisi olduğunu ve beni desteklediğine inanıyorum. O yüzden inanmamam için şikayet sıralamam bana çok anlamsız geldi. O yüzden sıralamadım. Yani çünkü yani şey yapmak istemedim. Yani yazmak için yazmak istemedim. Çünkü benim inanç değerlerimle eşleşmiyor yani. Çünkü şikayet ettiğim bir kısım yok. Her şeye gerçekten diyorum ki iyi ki var, iyi ki olmuş tarzında. Yani bu şey ha ha hi hi için falan da değil. Yani gerçekten öyle hissediyorum. <laughs> Ondan kaynaklı. Size demin bahsettiğim bir imge dosyası açmak. İmge dosyası bence yani açık konuşalım. Pinterest board oluşturarak burada devam edebilirsiniz yani. Notion template'a yazın ya da işte kağıdınıza. Ya şimdi biraz daha teknoloji kullanarak daha hızlı hareket etmek lazım. Bazı şeyleri daha kolay bulup yapıştırıp koyabiliyoruz. O yüzden Pinterest dedim. Keşke sponsor olsa. Ama ben koydum işte 5 arzuyu sıralayın diyor. Ne yazdığımı hatırlamıyorum ama güzel şeyler yazmışımdır kesin. Benim hepsi seyahatle alakalı. Yani şehirden şehire dedim ki 2 hafta burada, 3 ay burada, 1 yıl burada. Bir de şuraya gezerim. Bir de <laughs> bir tanesinde şey yazdım. Bu imge dosyasına galiba o şey var, cevap var. Bakacağım şimdi ama. <laughs> Şöyle bir sıkıntım var. Benim günlük çantalarla alakalı şu an çektiğim bir problem var. Aa, dünyanın en büyük problemi. Ama hani şey yazdım. <laughs> Her kıyafete, her duruma, her koşula uyan gerçekten bir günlük çanta istiyorum diye istek arzu listeme yazdım. Ve utanmıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir insan için, bir birey için eğer eşyaları veya etrafında dönen işleri çoksa ya da bir şeyler taşımaktan hoşlanıyorsa en kutsal şey o kişinin çantası yani. Ve ben de ona layık bir çanta istiyorum. Onu yazdım yani. Ben şeylere böyle komik cevap vermeye çalıştım. Çünkü her şey çok derin olmak zorunda değil. Ben bazen şey yapıyorum. Çok derinleştiriyorum bazı cevapları. Hani hayır şöyle bakayım. Hani düşünmeye çalışıyorum ama bazen eğlenmek lazım. Ve hani keyif aldığın şeyleri yazmak <laughs> lazım yani. O yüzden ikinci soruda da yazmışım. Gerçekten şehirden şehire atlamışım burada. Bir sürü şey yazdım. 5 tane demiş de ben 7 tane yazmışım. Hızımı alamayıp daha devam ediyordum bu arada. Üçüncü de eğer hatırlarsanız ikinci haftada ve sanırım dördüncü haftada hayali yaşamlardan bahsetmiştik. Ben şey yazdım. Yazar, seyahatçi, seyahat eden kişi, pastacı, barista ve şair. Yani bunları bu arada salladığım gibi bir şey oldu bence. Çünkü ben görevleri hani hafta sonuna doğru yapıyorum birazcık. Yalan olmasın. İkidir böyle bir son dakikaya geldiği oldu. Çünkü hafta içerisinde o kadar çok üretmek ve onu paylaşıp hani onunla bir yaşamak istediğim için zaten görevleri yapıyorum diyerek hani en son yazmaya zaman bulabildim.
Biraz sallamasyon oldu ama bu hayali yaşamlarda mesela bir yazar gününde nasıl davranır ya da ne yapar, o eylemi kendi gününde bir deneyimlemeye, bir hissetmeye, anlamaya çalış falan gibi bir hayali yaşam süreci var. 5 kişi yazabilirsiniz. Cowboy yazabilirsiniz, astronot olabilir, ondan sonra sörfçü olabilir, bir inşaat teknisyeni olabilir, her şey olabilir. Her şey mümkün yani. Dördüncüde 20 yaşında olsaydım ve param olsaydı ertelediğiniz 5 macerayı listeleyin ve buna uygun bir görsel dosyası yapın. Yani 20 yaşın için, yani eğer 20 yaşında değilseniz ya daha yaşlıysanız veya hani o yaşa yakınsanız bence bir Pinterest board buraya yakışır yine. Benim hepsi, yalan söylüyorum, hepsi gezmeyle alakalı. Sadece şehir süreleri, şehir aralıkları değişti. Çünkü ilk başta şey diyor, 20 yaş ve hani bir miktar paranız olsaydı, 65 yaşında olsaydınız ve hani yine paranız olsaydı neye geri dönerdiniz, ne yapardınız? Benim hep birinci madde değişti. O da bana kalsın. Ama onun dışında neredeyse az çok aynı ülkeler, aynı şehirler. Sadece yaştan kaynaklı ve verilen doygunluktan ötürü zaman aralıklarını oynattım. Ama çok tatlı oldu. Yani bunu gerçekten yaparım yani. Bunları ikisini de yapmış olurum. 20'yi tabii geçti artık, <laughs> yapamadık ama hani 65'e bunları çoktan check yapmış olurum gibi geliyor. Bir sonraki görev belki ağır gelebilir. Birkaç ay önceki ben olsa bana ağır gelirdi ama artık gelmiyor. Çünkü bazı şey doldurdum yani, iş olsun diye doldurmaya çalıştım. 10 adet şey yazacağız. Kendimize kaba davranışımızın 10 biçimi olacak bunlar. <laughs> Ben midem ağrıdığı için, çünkü ben öğlen acı bir şeyler yemiştim dün akşam da. <laughs> Birinciye ben şey yazdım. Bakın hani böyle şeyler de yazabilirsiniz bence. Çok acı turşu yediğim için ve çok pul biber döküp yediğim için mideme iyi davranmadığım hakkında bir <laughs> yorumum vardı. Benim ay burcum Başak olduğu için otomatik olarak mideyle alakalı sıkıntılar olabiliyor bazen. Hani yani midem acıyor benim. Çok kahve içtiğim, acı yediğimden kaynaklı. Her neyse, çok TMI girmeyeceğim. İkincisi yeteri kadar uyumamak. Üçüncüsü yeteri kadar su içmemek. İşte fiziksel aktivitelerde yeteri kadar istikrarlı ilerlememek. Çünkü yani havadan kaynaklı canım hiç yapmak istemiyor şu ara spor. Bir aktivasyon hareketleri yaptım. Daha sonrasında 2,5 kilometre koştum. Bu arada 2,5 koşmayı planlamıyordum. Hani ben zorla 500 metreyi bitiriyorum falan gibi bir moddaydım. Hani çünkü uzun süredir yine koşmadığım için hani bana bir ağır geldi. Ama bir baktım bu sefer eşliksiz koşmuştum. Yani hani bir hocayı dinleyerek koşmamıştım. 2,5 olmuş. Genelde öyle koşularda hani böyle çok umutsuz ve hani hiçbir şey yapamadığım gibi hissettiğimde en verimli koşularım falan oluyor. Ve hatta benim ilk koşumda 6 kilometre koşabilmiştim. Bu aynı onun örneğiydi. Çok duygusal zamanlar, güzel zamanlar. Ama bu tarz işte 10 tane şey yazıyorsunuz. Ben ciddiye almadım bazı şeyleri. Çünkü hani ben artık kendimi self sabotaj etmiyorum o kadar. Hani bazı şeyler belirli, işte bu PMS dönemi o olsun, belirli hatıralar akla gelmesi, belirli TikTok'ları izlemek. Ya TikTok'a her girdiğimde neredeyse ağlayasım falan geliyor. O kadar yani duygusal <laughs> şeyler var ki. Bir tanesi köpeğiyle alakalı bir şey atmıştı. Yani ben köpek videoları, daha sonra işte birinin birine ziyarete gelmesi falan. Yani böyle şeyler, aptal saptal şeyler izliyorum TikTok'ta. Yani bu tarz şeyleri yazdım. Ben de dediğim gibi konuya geri dönecek olursam self sabotajım çok şükür azaldı. Yani neredeyse yok gibi. O yüzden hani var olanların üzerine çalışıyorum. .com. 7. görev sahip olmak istediğim ama olmadığım 10 şey. Bunu şey yani yine bir Pinterest board gibi hazırlayabilirsiniz. Alnıma yapıştıracağım yani kendisini. Ondan sonra bunlar. Ben yani bu sefer şey yazdım. Yalan söylemeyeceğim. Bu sefer ciddi materyal şeyler <laughs> yazdım. Hani mal, mülk, materyal ama yine duygusal alanları da yazdım. 10 tane şey yazdım ve hepsiyle çok memnunum. İnşallah 10 tanesi de gerçekleşir yani. Kreatif blok yaşıyorsanız nasıl hissettiriyor ve nelerden kaynaklanıyor bu kreatif blok? Onlardan bahsedin diyor. Bahsederken de tercihen sabah sayfalarını yazmanızı istiyor. Ve sabah sayfalarında bu olayı da çözmenizi istiyor. Yani 8, 9, 10. görev aslında birbiriyle bağlantılı. Ama şöyle bir kıstas var. 8. görevde bir kreatif bloğu karikatür şekilde çizmenizi istiyor. Arkadaşlar ben çizemem falan yok. Herkes çizebilir. Yani herkesin elinin kalemini tuttuğu bir tarzı var elbet. Olması da zorunlu değil. Ama kendi telefon uygulamanızda veya bir tane kağıt kalemle bir şeyler kış kış böyle bir karalama yapabilirsiniz. Ama bence mutlaka yapın. Çünkü yaptıktan sonra kendinize gurur duyacaksınız o yaptığınız kağıtta. Çünkü daha önce hiç öyle bir şey yapmamıştınız. Öyle perspektifle bakarak bence bu karikatürü halledebilirsiniz. Benim yaptığımı göstereyim size, bakın. Yani hani <laughs> alakasız bir şey. Ama bakın. Biraz şey böyle. Kendimi paylaşamadığımda, bir şeyler yapamadığımda bunalımda hissettiğimdeki hali siyah renk yaptım mesela. Arkasında böyle sarı hal var. Sarı bir surat var. Böyle çok ilhamlanmış, şoka girmiş. Her şeyi harcamaya, görmeye hazır. Daha sonrasında pembe bir yüz var. Yaptığından hoşlanan, mutlu, gurur duyan bir surat var. Öyle bir üç katmanla bir şeyler çizdim yani, karaladım. Altına da creative block diye. Aa, bitti gitti yani. Bunu yapmanızı istiyor. Üzerine çok mükemmel olarak düşünmeyin, takılmayın. Yapın, elinizden çıksın. Ama eğer mesela bu kaynaklardan bir tanesi çok televizyon izlemek, çok TikTok izlemek, daha sonrasında işte arkadaşlarla konuşurken onlardan negatif enerjiyi çok kapmak, aileyle konuşurken negatif enerji altına kalmak. Kreatif bloğa girebilmek için her türlü neden var. Çıkabilmek için de her türlü neden var ama bunları biraz karikatürize ederek halledin, yapın, bitirin diyor. Bu haftaki görevler bunlardı. Raporlarda da sabah sayfalarını yazdınız mı?
Nasıl gitti falan diyor. Şöyle bir minik bir haber bilgilendirme videosu gelmeden önce size söyleyeyim. Ben hani size diyordum ya, mektup yazıyorum. Mektubun içerisine koyuyorum sabah sayfalarını. Birkaç kişi de bana ne yazdığımı sormuştu. Ben ona özel ayrı bir video ayarlıyorum şu an, hani bu hafta inşallah bir şey çıkmazsa yayınlamayı planlıyorum. Bunu söylerken de bugün mesela Solar Eclipse günü ve ben yeni bir deftere geçtim. Sabah sayfalarımı deftere yazacağım. Hani nasıl yazdım, neler yazıyorum, önceki süreçte neler yazdım. Biraz daha hani strüktüre, hani bilgi sahibi olmanızı sağlayacak şekilde bir video olacak. Ama sabah sayfalarımı yazdım. Daha sonra sanatçı buluşması yaptınız mı? Evet yaptım. Dün yaptım. Bayağı iyiydi ve aşırı rüzgarlıydı bu arada hava. Üçüncüsü, eş zamanlılık deneyimlediniz mi? Ben inanılmaz şeyler deneyimledim. Ama hani yani eş zamanlılık çok şey. Kişiye göre değişen bir şey. Ama evet ve anlattım. Daha sonrasında da iyileşmede farklı bir şey olduysa ondan bahsetmenizi isteyerek 5. haftanızı toparlayıp kapatabiliyorsunuz. Bu hafta dediğim gibi gerçekten daha böyle yaptığım, beynimde düşündüğüm şeylerin meyvelerini yediğim bir hafta oldu. Yaptığım şeyleri gerçekten yani direkt görebiliyorum. Hani elimde ben yaptım bunu diyorum. Evet, bunu ben yaptım. Bu hiç kimse tarafından yapılmadı. Ben yaptım. Ve mutlu oluyorum. Görüyorum, hoşuma gidiyor. Mesela çektiğim fotoğrafı daha güzelleştirerek mesela mood board'uma koyardım bu fotoğrafı ama bu fotoğrafı ben çektim. Mesela hani şunu ben çektim mesela. Ben bu hale getirdim. Tabii ki banyolayan kişilere teşekkürler ama hani bu tarz şeyleri biraz daha farkına vararak, yaptıklarımı görerek, onlara böyle hani aa, iyi yapmışsın falan diyerek geçirdiğim bir hafta oldu. 6. hafta benim çok ilgili olduğum ve merak ettiğim, hani gerçekten okumak istediğim bir konu başlığı. Bereket duygusunu yeniden kazanmak. Ben henüz okumasını yapmadım yine geçen hafta gibi. Ama bu hafta bu şekildeydi 5. haftamız. Umarım bir şeyler alabilmişsinizdir. Belki size bir ilham kaynağı olmuştur veya belirli bir takıldığınız soruya yardımcı olabilmişimdir. Eğer sizin ek bir geri dönüşünüz, bildiriminiz veya bir yorumunuz varsa DM üzerinden de yazabilirsiniz. Cevap veriyorum ya da buradaki yorumlara da bırakabilirsiniz. Ama her hafta olduğu gibi bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Salı günü değil, bu salı günü geliyor. Perşembe günü görüşmek üzere. Bye bye.
Waiting for your love. You in all the ways. In another place. All I'm thinking of. Just can't get enough.